Ne yapıyoruz bugün?
Evet. Bu kereviz.
Kereviz mi? Kerevizle ne yapılıyor?
Kerevizin yapraklarını kullanıyoruz onda. Yaprak kereviz diye geçiyor.
Yaprak kereviz.
Yapraklarını salatalara koyuyoruz. Kurutup çorbalara koyuyoruz.
Bu ne?
Bu çeri domates, çılgın domates koymuş bunu isim olarak. Çünkü geçen sene bunu diken bu sene dikmemeye karar vermiş. Çünkü acayip derecede domates veriyormuş ve ne yapacağını şaşırmış insanlar.
Ne diyorsun?
Öyle diyorum. <laughs> Bak bu lavanta. Sonunda alabildik.
Lavanta bu. Kokuyor mu?
Şu an değil, çiçeklerini açacak.
Bakayım.
Bir kokla bakayım. Tohumları kokar onu. Şöyle burnuna doğru. Şu kokuyor bak.
<clears throat> Yok, bir şey yok şu an.
Kekik var bak. Şu kokar.
Bakayım. Kekük.
Dağ kekiği.
Aa evet, bu kokuyor. Çok ferah biliyor musun kokusu? Açıyor böyle.
Parfüm yapayım sana onu.
Parfüm yap. Bu ne?
Bu da biberiye.
Biberiyeyi ben biber zannediyordum biliyor musun?
Bilirim ben.
Bununla ne yapıyorsun bu biberiyeyle?
O biberiyeyi mesela eti lezzetlendirmek için filan kullanıyorum.
He. Tamam hadi ekerik.
Fesleğen. Kokla bak.
İsteyen diğer.
Pancar. Hangisini nereye ekeceğiz onu bir düşünmemiz lazım.
Pancar. Yani işte muhteşem yerim burası. Çok çok iyi bellemişim ha. Yani öyle böyle değil bak. Bak şimdi bak şöyle şuradan bak bu kanalları ben açtım. Bak bu kanallar çok önemli. Bunlar olmazsa olmuyormuş. Şimdi böyle ortalara ekiyorsun abi. Böyle kenarlardan suyu veriyorsun diyorlar yani. Bakacağız şimdi biz de. Şimdi buraya yeni bir kanal sistemi yaptım. Bu kanalı şurayla, şimdi şuraya bir tane ekmiştik. Şuradan şunu şöyle kenarından buraya kanalı vereceğiz. Böylece ben yukarıdan suladığım zaman o su kanallar aracılığıyla böyle buradan akacak. Şimdi burada bir tane var. Bunu şuraya. Bu neydi bu? Salatalık mı bu?
Evet.
Salatalık.
Bak bu portakal nane bir koklu.
Şimdi şuraya bunu ekebiliriz.
Biraz böyle derin kazıyorsun abi. Sonra böyle çapayla tutuyorsun toprağı. Bunu reisi böyle koyuyorsun içeriye. Ondan sonra mevzuyu veriyorsun. Bak şöyle. Kanalları da bozmayacak şekilde. Ben de eldiven olmayınca havada biraz karanlık. Görüntü çok iyi değildir muhtemelen. Ama bak böyle bunu buraya ektik şimdi. Bunlar büyüdükçe buna şey yapacağız. Saplar takacağız. Bak onlar şimdi hep büyüdü. Onlar ektiğimiz zaman da böyleydi. Bayağı yağmurdan falan güzel oldu. Bu da meşhur benim çimlik alanım. Şöyle bak. Göstereyim size. Bu bizimkilerin zıp zıpı. Bak şöyle. Bak gelmiş oraya oturuyor. Şşt, hayırdır oğlum sen? Burayı ben size otel yapmadım. Yallah. Gidin çimlerde yatın, toprakta yatın. Eskiden şey mi vardı yani gelip böyle rahat rahat yerlerde yatıyorsunuz ya. Evet şimdi ekmeğe devam.
Ben bir kahve getireceğim. Şu açtığım çukurlara kahve koyacağım.
Kahve mi?
Köklerine böcek gelmemesi için kahve konuluyor mu?
Köklerine böcek gelmemesi için kahve mi konuyor?
Evet.
He.
Ya da tarçın.
Tarçın.
Yani kokulu bir şey.
İyi. Ben şimdi şu diğer kanalı yapayım buraya. Şimdi şunu şöyle kenara alayım.
Kübra bana kapıyı açsana verandanı.
Şimdi şurada bu bir kanal. Ben bunları daha da derinleştireceğim. Şimdi şu ortaya tekrar ekeceğiz. Bayağı yamuk gitti. Gittiğim doğrudur şu an.
Teşekkür ederim.
Bayağı, bayağı yamuk gidiyorum. Evet, bayağı yamuk gidiyorum şu an. Şöyle buraya ekersek, şuradan hattı devam ettirsem, şu ağacın çok altına girmeyeyim. O büyüdüğü zaman gölgelik yapacak. Şöyle biraz şuradan. Heh. Oo, çok geldi. Biraz içeri gireyim. Şöyle. Evet, böyle devam. <clears throat> Şuna. Heh, bu daha iyi oluyor. Şöyle biraz daha.
Evet. Mehmet Efendi değil ama İhsan Efendi olur herhalde.
Ne o?
Kahve.
Kahve.
Üf, kokuya bak.
Yeter mi Şakir'e bu kadar? <laughs> Şakir'e öğrettim ona. Dur bakayım şey.
Çay falan da dökelim böyle köklere. Demli semaver çayı.
Çay filan tabii dökülüyor.
Ben şaka yaptıydım ama ciddiymiş.
Beslemek için toprağı. Yani çayı seviyor yani herkes. Senin haricinde herkes.
Ben gayet çayı semaverde sevmeye. Gerçi ben normal şekerli çayı sevmiyorum ama kaya şekerli sevdim. Kaya şekerli güzel oldu bak, beğendim. Tavsiye ederim. İlla şekerli içecekseniz kaya şekerli deneyebilirsiniz. Böyle o şekerin saçma bir tatlılığını vermiyor. Böyle dengeli bir tat veriyor. Hoşuma gitti yani.
Evet, senin 2 bardak çay içtiğini de gördük ya.
Bak şu kanalı şap. Kanala dikkat et.
Evet.
Tamam. Bu ne şimdi?
O dikenli salatalık diye.
Bu normal salatalık mı?
Evet.
Tamam, dikenli. Benim şeyim nerede? Hı. Kanalı bozmadan. Zaten daha ne kadar bozulacaksa artık.
Bunlar çıkınca hiç fark etmeyeceksin sen. Bir kahveyi alabilir miyim?
Buraya bir kediler bir şeyler yapmış.
Denemiş olalım bakalım.
Yani siz hiç hayatınızda kahveli salatalık yediniz mi yani?
Farklı olacak.
İşte tarz meselesi. Kahveli salatalık.
Şöyle. Köklerini görecek misin? Bak.
Kökü toprağın etrafında dönmüş. Şimdi mesela hava yağmurlu, toprak nemli, buna su vermeye gerek var mı?
Tabii can suyunu verelim. Hatta biz şimdi sıvı solucan gübremiz var. Beslesin diye onu da verelim.
Ha.
Sulandırıp.
Tabii bakma, şuradan bir solucan çıksa çığlık atacak.
Şimdi çocukluğum benim.
Artistlik yapıyor. <laughs>
<laughs>
Bu arada tabii komşular falan var. Biraz sessiz konuşuyorum yani ondan. Bu video öyle eğlenceli bir video değil. Her zaman eğlenceli bir video olacak hali yok.
Bence çok eğlenceli.
Bence şu an ekiyoruz.
Şu an ben çok heyecanlanıyorum. Çünkü bunlardan neler çıkacak Allah'ın izniyle.
Bana kalırsa tabii.
Ufacıktı, tohumdu bunlar.
Ya.
Minnacıktı. Çöpe attığımız hatta salatalıkların içindeki tohumlar ya da yuttuğumuz. Böyle onlardan tekrar can çıkıyor, salatalık çıkıyor ve bir tane değil bir sürü. Keyifle, zevkle sonra yiyoruz.
Bu da dikenli salatalık.
Evet, bu da dikenli salatalık.
Dikenli salatalıklar daha büyük mü oluyor?
Daha büyük oluyor. Dışları böyle diken diken oluyor.
Evet.
Hani hıyar dediğimiz şey bu mu?
Ya onun farkı değil olabilir. Değil olabilir. Hıyar dediğimiz şey başka olabilir.
Ya bu arada tarlaya geldiğin ayakkabıların çok iyiymiş ya.
Onu bilmiyorum.
Tam doğala yakın yani şu an.
Keşke çizmeleri sulamasaydım, onları giyerdim.
<laughs> Ben onları oraya koymadım bu çizmeleri. Çizmelerimin içi su dolmuş.
Neyse, şu an istediğim bir çizme var.
Senin vardı
<laughs> Bunu alırsın artık.
bir tane pembe çizmelerin vardı bu renk.
Ya onlar iş yerinde.
Ha, Genç Enderun da onu giyiyordu ya. Havasını pembe çizmeleri olan bir çiftçi gördünüz mü hiç hayatınızda? Doğal yakın olunca görüyorsunuz yani. Şöyle aradan geçeyim. Tabii bu sırada müsait ha böyle komple.
Şimdi oraya domatese devam edelim. Sen bana istersen yer aç. Geliyorum.
Tamam, buraya bunlar yeter. Domates için mi açayım?
Evet, bir tane salkım domates yapalım.
Oh, onu ver bana. Sana açayım ben. Şöyle şu mesafe iyidir.
Efendim,
Gel kübiş bak ekiyoruz biz. Gel koy. <laughs> Gel kübişko.
şimdi bu mesela domateslere de yumurta kabuğunun tozu. Yumurta kabuğu kalıyor ya bir sürü.
Ha.
Onu 300 derecede falan fırınlıyorlar. Toz haline getiriyorlar. Blender'dan çekiyorlar. Sonra bismillah.
Aha. Vefa. Gel bak domates ekiyoruz oğlum.
Dikiyoruz denir herhalde sen.
Ha dikiyoruz. Ekiyoruz dikiyoruz. Ekim dikim alanı.
Burada bazı yapraklarının koparılması gerekiyormuş. Kübra Kübra bak, bunlar salatalık olacak. Onlara basmayalım.
Onları basma kızım. Şu altındakileri mi koparacağım?
Bu altındakileri değil de. Ya şöyle ana gövde varmış.
Bak hele bak bak bak.
Ondan sonra
Hey. Ha.
ana gövdenin bir de yan dalları varmış. Yanlış bilgi vermeyeyim de. Bugün bir video izledim. Onlar koparıldığında daha canlı çıkıyormuş.
Dijital çiftçilik diyoruz.
Ne yapalım, görmedik ki anamızdan babamızdan.
Kaynanama laf yok.
Baba gitme.
Şimdi o salkım domates.
O aralara basma. Ha, o aralara bas. Dikkat et, çorapların çamur olacak muhtemelen. Gel. Gel böyle.
Ayçiçeği bu.
Heh.
Beykoz domatesi geliyor.
Havlamayı bilmeyen Rex'i havlattı.
Beykoz domatesi. Yapraklarından tabii anlamıyoruz bunları. Yani anlamıyoruz.
Bu Beykoz domatesi mi?
Hı hı. Bu Beykoz domatesiymiş. Biraz gitmiş. Hemen.
Nasıl da vuruyor, nasıl da kazıyor ya. Yalnız doğala yakının
Bu kahveyi de vallahi zevkle döküyorum.
aletini görüyorsunuz değil mi yani? Full teknolojik.
Hı.
Bakalım.
Köklerini görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum.
Hadi bakalım. Hadi Sertaç'cığım.
Hı.
Elleri görelim.
Ben dokunmasam daha iyi.
Neden?
Narin parmaklarım. Şimdi toprak falan. Kamera çekiyorum. Tabii ki de toprağa dokunamayacağım yani.
Toprağa dokunmak için insanlar evlerine topraklanma aparatları alıyorlar. Ayaklarını onlara 20 dakika boyunca koyuyorlar ve bir sürü paraya alıyorlar onları.
He.
Haberin olsun.
Tamam, burada beleş var, gelsinler. Ben onlara 10 liraya hallederim. Daha ucuza gelirim onlar için.
Şimdi bir domates daha getiriyorum.
Getir. Getir. Ayaklarımın altına bir bakın ya.
Bu da salkım pembe domates.
Bir bak, ayağım oldu 30 kilo. 30 kilo oldu ayağım.
Burası şimdi kaç ay sonra Allah'ın izniyle şahlanır Sertaç abi?
Bura bir aya tamam ya. Çok başa gitme. Başlara başka bir şeyler ekeriz.
Tamam. Şurası çünkü biraz mesafe bırakmak istedim de. Dün bir şey öğrenmiştik. Hatırlamaya çalışayım.
Hı.
Hatırlayamayacağım galiba. <laughs>
Kahveli hıyar yiyeceğiz.
Hatırlamıyorum.
Kahveli hıyar.
Sen şeyi bildin mi?
Kahveli salatalık. Bu videonun adı ya.
Çikolatalı naneyi biliyor musun?
Kahveli salatalık.
Bak bu çikolata nane. Bir kokla. Elinle şöyle yapraklarını ovuştur, kokla.
Direkt bunu koklasam.
Biraz ovuştur, kokusu çıksın yani.
Aa, nane bu. Evet. Çikolatalı mı?
Çikolata kahve cinsi onun. Yani bir sürü çeşit nane cinsi var.
Bir dakika. Fışır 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 ediyorum şu an. Fışır fışır fışır. Aa. Aa.
Aldın mı onu?
Harbiden.
Bak şuralar kahve, yani böyle koyu koyu renkli nanenin.
Çok ilginç. Evet. Koyu koyu. Evet. Normal bir nane değil. Kahveli. Çikolatalı nane.
Bu da mesela portakallı nane.
Portakallı mı?
Evet. Bak
Bunlar nasıl doğal oluyor?
şey, aroma verici falan değil bunlar. Cinsi böyle. Aslında bir sürü cins domates var ama biz insanoğlu o cinslerin hepsini tüketip tek tip domates görmeye alıştık pazarlarda filan ama Allah-u Teala 100'e yakın belki de domates cinsi verdi bize. Onlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Şu an çoğaltıyoruz mesela onları.
Çok haklı.
Ben bundan pek portakal kokusu alamadım.
Hepsinin ayrı ayrı şifası var. Nesillerinin yok olmaması lazım.
Portakal kokusu sonradan geliyor herhalde. Sonradan geliyor.
Bir tane burada denemek için pancar aldım. Bunlar pancar yaprakları. Şunlar böyle sapları. Altından şöyle kocaman kırmızı bir şey oluyor ya, hani turba benzer.
Aha.
Sana salatalara koyup yediriyorum hani.
Aynen, salatada güzel oluyor.
<laughs>
<laughs> Balık kitlediği şeyler.
Evet. Sen salatada ne olsa yiyorsun çünkü. Normalde pancarı görsen yemezsin.
Aynen.
Onun için de bir yer yapalım.
Onun için şu başa ekebilirsin işte şu araya. Buraya kanalı yapacağım ben. Buraya olur. Neyse, 16 dakika olmuş ya.
Gel ben sana birkaç çeşidimi daha göstereyim.
Videoyu kapatıyorum ben. Biz burayı komple böyle ektik bir kısmını. Bunları da şimdi ekeceğiz. Biraz hızlanalım. Artık afiyetle de yerim ben videolarda sizle. Yani ben yerim, siz izlersiniz artık. Peki. Allah'a ısmarladık.